Bir erkeğin bir kadını kendine çekebilmesinin ilk şartı dışarıya gösterdiği görüntü değil, iç dünyasında kurduğu düzendir. Çünkü bir kadın seni gördüğünde ilk fark ettiği şey kasların, kıyafetin ya da yakışıklılığın değildir. İlk fark ettiği şey enerjindir. Enerji dediğimiz şey de özgüven, duruş, kararlılık ve kendine olan saygının dışa yansımasıdır. Bir kadının seni istemesini sağlamak manipülasyon değil, kendini en çekici versiyonuna dönüştürme yolculuğudur. Ve bu yolculuğun ilk adımı kendi hayatının direksiyonuna geçmektir. Kadınlar, hayatını yöneten, hedefleri olan, ne istediğini bilen erkeklere doğal olarak çekilir. Çünkü insan beyni belirsizlikten kaçarken güven veren yapılara doğru yönelir. Bu yüzdendir ki güçlü bir duruş en pahalı parfümden daha etkilidir. Şöyle düşün. Bir kadın seninle tanıştığında zihninde otomatik bir tarama yapar. Bu adamın bir amacı var mı? Kendine güveniyor mu? Enerjisi temiz mi? Yaşam tarzı stabil mi? Ve tüm bunların cevabı kullanacağın kelimelerden değil, yürüyüşünden, konuşma hızından, ses tonundan ve göz temasından çıkar. Bir örnek verelim. Bir adam düşün. Ortalama görünüşlü, orta seviyede giyinen, spor yapmayan biri olsun. Ama iç dünyasında bir düzen var. Sabah kalktığında yatak toplar, işini ciddiye alır, plan yapar, hedef belirler. Kimseye yaranmaya çalışmaz. Bu adamın enerjisiyle dışarıdan çok yakışıklı ama içi boş, hedefsiz ve kararsız bir adamın enerjisi aynı değildir. Kadın beyni bunu anında ayıklar. Çünkü kadınların çekim mekanizması mantıkla değil, algı ve hisle çalışır. Bu yüzden ilk kural: bir. Kendine saygı duymayan bir erkek kimseyi kendine çekemez. Kadınlar, erkeklere asla seni olduğun için seviyorum diye bağlanmazlar. Seni kendine gösterdiğin değerden dolayı seçerler. Eğer kendine önem veriyor, hayatını kontrol altında tutuyor, hedef belirliyor ve geliştikçe gelişiyorsan, bir kadın bunu görür ve çekilir. Çünkü kadınlar değer katan erkeklere yönelir. Kendine saygı üç temel davranışla başlar. İlkel ihtiyaçlarınla kavga etmemek. Çok mesaj atma, durmadan yazma, onay alma ihtiyacı duyma. Kendine yatırım yapmak, spor, eğitim, görünüş, iletişim. Sınırlarını korumak, her dediğine tamam diyen adam olmak yerine kendi kırmızı çizgilerini çizmek. Bu kadar basit ve gerçek. Kadınlar kendi değerini bilen erkekleri seçerler. Çünkü bu erkekler güven verir, çekicidir, tahmin edilemezdir ve bir kadın için adeta mıknatıs etkisi yaratır. İki, ikinci kadınların çekim kodlarını anlamak. Bir kadının bu adamda bir şey var demesini sağlayan şey, fiziksel değil, psikolojik çekim kodlarıdır. Bunlardan en güçlüsü gizemdir. Gizem derken ukalalık, soğukluk ya da umursamazlık değil. Hayatının tamamen erişilebilir olmaması.
Bir kadının seni çözebilmesi üç dakika değil, aylar almalı. Çünkü insan beyni kolay çözülen şeylerden hızlı sıkılır. O yüzden her mesajına saniyede cevap verme. Hayatını ilk buluşmada dökme. Sürekli beni seviyor musun enerjisine girme. Bir kadına ilgi gösterirken bile kendi hayatını merkezde tut. Bir kadın seni çözmeye çalışırken çekilir. Erkek kor, kadın ateştir. Ama ateşin yanması için közün sabit durması gerekir. Üçüncü, kendini şekillendirdiğin sürece kadınlar seni takip eder. Birçok erkek hoşlandığı kadına ulaşmak için davranışlarını değiştirir. Ama çekim böyle oluşmaz. Kadınlar kendi değerini artıran erkeklerin peşinden gider. Çünkü değeri yüksek erkek az bulunur. Az bulunan şey de değerlidir. Kadınların zihninde bu adamın hayatında olmak bana ne katar sorusu vardır. Evet, bu bir gerçektir. Bu soru çıkarcılık değil, evrimsel psikolojidir. Kadınlar güven, stabilite ve güçlü karakter arar. Bu yüzden hayatını yoluna koymuş bir erkek, sağlığına önem veren bir erkek, plan yapan, tutarlı bir erkek, sözünün arkasında duran bir erkek, kimseye yaranmayan bir erkek her zaman çekici olur. Kısacası, kadını değil, kendini hedefle. Kadın zaten seni seçecektir. Dördüncü, enerjini düzeltmeden kimseyi kendine çekemezsin. Senin şu anki enerjin nasıl? Kararsız mı? Kırgın mı? Terk edilmiş mi? Değersiz hissettiren bir geçmişin mi var? Bunların hepsi dışarı yansır. Kadınlar enerji okuyucularıdır. Çocukluktan beri sosyal sinyalleri okumayı erkeklerden daha iyi öğrenirler. Bu yüzden seni daha ilk dakikada çözerler. Eğer enerjin yorgunsa daha fazla reddedilirsin. Daha fazla önemsemeyen kadınlarla uğraşırsın. Daha fazla hayal kırıklığı yaşarsın. Bu yüzden kadınları değil, önce enerjini düzeltmelisin. Nasıl? Spor yap. Günlük tut. Gereksiz bağları kopar. Hayatını sadeleştir. Duygusal bağımlılıklarını kes. Kendine bir hedef belirle. Bir kadın psikolojik olarak güçlü duran bir erkeğe yaklaşmak ister. Çünkü güçlü enerji bulaşıcıdır. Bir kadının seni istemesini sağlamak, sanıldığı gibi yakışıklı olmak, paralı olmak veya sürekli ilgi göstermekle ilgili değildir. Bunun sırrı erkek enerjini doğru yönetmek, özgüvenini artırmak, merak duygusunu tetiklemek ve kadının seni bir seçenek değil, ödül olarak görmesini sağlamakla ilgilidir. Gerçek çekicilik, tutum, duruş, davranış, konuşma ve hissettirdiğin duyguların birleşimidir. Ve bu kısımda sana bir kadının iç dünyasında nasıl yer edinebileceğini, zihnine nasıl işleyebileceğini ve seni neden arzulayacağını adım adım anlatacağım. Bir kadın için çekicilik çoğu zaman hissettirilmiş bir şeydir. Yani kadın seni dış görünüşün için değil, onun yanında kendisini nasıl hissettirdiğin için ister. Bu yüzden temel kural şudur. Bir kadına doğru duyguyu yaşatırsan seni unutamaz.
Pek çok erkek dış görünüşünü büyütür. Oysa araştırmalar bile kadınların karakter, karizma ve özgüven gibi özellikleri fiziksel özelliklerden çok daha önde tuttuğunu defalarca kanıtlamıştır. Özgüven bu noktada kritik bir kavramdır. Ama bahsettiğim özgüven, sürekli övünen, kendini büyük gören veya sahte bir maskeyle dolaşan erkek özgüveni değil, sessiz özgüven. Bu, nasıl yürüdüğün, nasıl konuştuğun, neye tepki verdiğin, kendini nasıl taşıdığın, hayatta neyi kabul edip etmeyeceğin gibi detaylarda kendini gösterir. Kadınlar bu özgüveni anında fark eder. Çünkü bir erkek kendine güvendiğinde dünyaya yaydığı enerji bambaşkadır. Bir kadının seni istemesini sağlayan bir diğer kritik unsur, öngörülemezlik ile tutarlılık arasındaki dengedir. Kadınlar tamamen tahmin edilebilir erkeklerden sıkılır. Tamamen kaotik erkeklerden ise uzaklaşır. Denge kuran erkekse hem güven verir hem de merak uyandırır. Bu denge seni çekici kılan gizli formüldür. Tıpkı bir diziyi izlemek gibi. Çok tahmin edilebilir olursa sıkılırsın, çok karmakarışık olursa izlemek istemezsin. Ama doğru denge varsa merakın hiç bitmez. Ayrıca bir kadın için en çekici unsurlardan biri erkeğin kendi hayatına sahip olmasıdır. Kendi hobileri, hedefleri, sosyal çevresi, işi ve tutkuları olan erkek her zaman daha çekicidir. Çünkü bir kadın kendi yaşamı olmayan erkeği varoluşsal olarak güvensiz bulur. Bir erkek sadece kadının etrafında dönüyorsa kadın kendini özel hissetmez. Aksine sıkılır, uzaklaşır ve baskı altında hisseder. O yüzden hayatın kadından bağımsız olarak dolu olmalı. Bunu yaptığında kadın seni kovalamaya başlar. Kadın psikolojisinde çok önemli bir nokta daha vardır. Kadının hayran olacağı bir yönün olmalı. Bu mutlaka para olmak zorunda değil. Yeteneğin, disiplinin, duruşun, ahlakın, üretkenliğin, bir konuda iyi olman, sabrın, bunların hepsi seni çekici kılar. Çünkü kadınlar içten içe beni taşıyabilecek mi sorusunun cevabını arar. Kendine hakim olabilen, hedefleri olan ve ayakları yere basan erkek kadına güven verir. Ve unutma, peşinden koşan değil, kendi değerini bilen erkek her zaman daha çekicidir. Kadınların en nefret ettiği şey ihtiyaçtır. Ne olur beni sev, beni istemezsen mahvolurum enerjisi seni saniyeler içinde itici kılar. Oysa ben iyiyim, zaten hayatım dolu. Seni seçmem bir tercih, zorunluluk değil enerjisi erkeği inanılmaz çekici yapar. Kadınlar buna direnemez. Bu yüzden bir kadının seni istemesini sağlayan temel kural şudur. Onu bir önceliğe dönüştürme. Onu bir seçim haline getir. Bir kadın, erkeğin hayatının merkezine oturduğunu hissettiği an değer vermeyi bırakır. Ama sen kendi hedeflerine, hayatına, planlarına odaklandığında, Kadın seni arzulamaya başlar çünkü seni kaybetme ihtimali olduğunu hisseder. Son olarak kadınlar iyi hissettiren erkeği sever. Mizah, hafif zeka oyunları, akıllı flört, duygusal denge ve pozitif enerji. Bunlar kadını sana bağlayan unsurlardır. Bir kadın seninle konuşurken kendini rahat, güvende ve özel hissediyorsa, sen daha konuşmayı bitirmeden seni kafasında çekici erkek kategorisine koyar. Ve işin en güzel yanı, bu saydıklarımın hiçbiri şansa bağlı değil, hepsi geliştirilebilir. Bir kadının seni istemesini sağlamak için önce onun bilinçaltında nasıl işlediğini anlaman gerekir. Kadınlar genellikle neden hoşlandıklarını bilmeden hoşlanırlar. Çünkü kadınlarda çekicilik çoğunlukla duygusal ve psikolojik tetikleyiciler üzerinden çalışır. İşte bu bölümde bir kadının bilinçaltını sana doğru çeken tetikleyicileri detaylıca açıklıyorum. İlk gizli tetikleyici değer algısıdır. Bir kadın seni nasıl görüyorsa seni o şekilde ister veya istemez. Eğer seni herhangi biri gibi, sıradan bir erkek gibi görüyorsa seni istemesi oldukça zordur. Ama seni farklı, özel, diğerlerinden ayrı bir seviyede algılarsa seni elde etme isteği inanılmaz şekilde yükselir. Değer algısı pahalı kıyafetler, zenginlik veya six pack ile oluşmaz. Bu algı davranış ve enerjinle oluşur. Bir kadın senin özgüvenini, hayata olan duruşunu, konuşma tarzını, kendini taşıma biçimini gördüğünde onun kafasında bir erkek modeli şekillenir. Bu model olumluysa kadın seni arzulamaya başlar. Olumsuzsa seni reddeder. Bu yüzden bir kadınla iletişime girerken asla aşırı heyecanlı, aşırı istekli veya aceleci görünmemelisin. Kadınların çoğu, bu adam acaba beni mi seçiyor, yoksa genel olarak tüm kadınları mı kovalıyor diye düşünür. Eğer seni herkese ilgi gösteren adam kategorisine koyarsa çekiciliğin sıfıra iner. Bilinçaltındaki ikinci tetikleyici gizem merak dengesidir. Kadınlar, hakkında bir şeyler öğrenebildikleri ama hala tam çözemediği erkekleri sever. Tamamen kapalı bir kitap olursan kadın sıkılır. Tamamen açık bir kitap olursan kadın ilgisini kaybeder. O yüzden kadına kendinle ilgili ipuçları ver ama her şeyi açıklama. Örneğin, bugün güzel bir şey öğrendim ama çok uzun, sonra anlatırım. Bu cümle bile kadında merak uyandırır çünkü bilinçaltına şöyle bir mesaj gider. Bu adamın başka bir dünyası var. Üçüncü tetikleyici rakipsizlik değil, seçilebilirliktir. Bir kadın seni başka kadınların da çekici bulabileceğini hissettiğinde seni isteme oranı katlanarak artar. Bu kıskandırmak değildir. Bu, bu adamın değeri yüksek, demek ki herkes böyle biriyle olmak istemiyor mesajıdır. Kadınlar erkeğin değerini büyük oranda sosyal onayla ölçer. Eğer bir erkek hiçbir kadın tarafından görülmüyorsa, kadın bilinçaltında şöyle düşünür. Neden kimse onu istemiyor?
Ama tam tersi olduğunda, yani kadın başka kadınların sana ilgisi olduğunu hissettiğinde bu kez şöyle düşünür. Onlar seviyorsa demek ki bu adamda bir şey var. Dördüncü tetikleyici duygusal ritimdir. Kadınlar sürekli aynı seviyede ilgi gösteren erkeklerden sıkılır. Sürekli mesaj atan, sürekli arayan, sürekli ilgi gösteren erkek, kadının zihninde şöyle bir kategoriye girer. Bu adam beni çok istiyor, o zaman bekletebilirim. Yani değer düşer ama ritimli ilgi gösteren erkek kadını sürekli merakta bırakır. Bazen nazik, bazen hafif mesafeli, bazen derin bir konuşma, bazen kısa bir mesaj. Bu ritim kadında şu psikolojik etkinin oluşmasını sağlar. Bu adamı kaybedebilirim. İşte bu his, kadını sana bağlayan en güçlü duygulardan biridir. Beşinci tetikleyici duygusal güvendir. Kadın seni ancak yanında kendini güvende hissettiğinde ister. Bu güven, şımartmak, korumak, sürekli yanında olmak değildir. Bu şu anlama gelir: tepkilerin tutarlı, öfkeni yönetebiliyorsun, sözünü tutuyorsun, dramada boğulmuyorsun. Zor zamanlarda panik yapmıyorsun. Bir kadın bu adam yanımda olsaydı işler rayına girerdi diye düşünüyorsa sana bağlanır. Ve son tetikleyici, kadının kendini özel hissetmesi. Bir kadın bir erkeğin yanında özel hissediyorsa başka hiçbir şey umursamaz. Bu özel his, abartı ilgiyle değil, doğru zamanda doğru dozda verilen özenle oluşur. Seninle konuşmak iyi geliyor gibi küçük ama derin cümleler kadının kalbine işler. Bir kadının seni istemesini sağlamak için artık teoriyi biliyorsun. Şimdi sıra bu bilgileri günlük hayata aktarmakta. Bu bölüm tamamen uygulanabilir stratejiler, somut örnekler, doğru konuşma tarzı, doğru davranış modeli ve kadınların gerçekten karşı koyamadığı erkek enerjisini nasıl oluşturacağına dair pratik tekniklerle dolu olacak. İlk strateji, erkek çerçevesi oluşturmak. Bir erkek, hayatındaki olayları kendi çerçevesine göre değerlendirir. Kadınlar ise erkeğin çerçevesine girer. Eğer bir erkek her tepkisini kadına göre veriyorsa, yani kadını merkezine alıyorsa, çerçeve kadına geçer ve erkek çekiciliğini kaybeder. Bu yüzden senin standartların, prensiplerin, sınırların olmalı. Mesela bir kadın seni test ettiğinde, ki kadınlar bunu bilinçsiz yapar, duygusal tepki gösteren erkek çerçeveyi kaybeder. Ama sakin ve olgun şekilde yanıt veren erkek çerçeveyi korur. İkinci strateji, konuşma tarzını karizmatik hale getirmek.
Kadınların çoğu bir erkeğin sözlerinden değil, sözleri nasıl söylediğinden etkilenir. Yavaş, kontrollü, net konuşan erkek çok daha çekicidir. En etkili yöntemlerden biri şudur: cümlelerinin sonunda sesi hafif düşürmek. Bu bilinçaltında özgüven sinyali olarak algılanır. Üçüncü strateji, wordless game, yani kelimesiz çekicilik. Bazı erkekler konuşmadığında bile çekicidir. Bunun nedeni şudur: omuzlar rahat, göz teması sakin, yüz ifadesi kontrollü, yürüyüş kendinden emin. Kadınlar bu davranışları saniyeler içinde fark eder. Dördüncü strateji, masaya değer koymak. Kadın, erkeğin hayatında bir şeylere sahip olduğunu görmek ister. Hedefler, hobiler, üretkenlik, bir konuda yetenek. Çünkü kadınlar, bu adam benimle birlikte olursa hayatım daha iyi olur mu sorusunun cevabını arar. Beşinci strateji, duygusal gündem yaratmak. Kadına sadece mantıkla değil, duyguyla hitap etmelisin. Mesela, mini maceralar yarat, kısa sürprizler yap, duygusal derin konuşmalara arada bir gir. Bu yöntem, kadının kalbinde bu adam beni hissettiriyor duygusu oluşturur. Altıncı strateji, ulaşılabilir ama erişilmez ol. Bu, kadınların en sevdiği erkek tipidir. İletişim kuruyor ama meşgul, değer veriyor ama bağımlı değil. Bu denge erkeği doğal olarak çekici yapar. Yedinci strateji, cinsel enerjiyi doğru kullanmak. Kadınların çoğu erkeğin cinsel enerjisini hisseder. Bu enerji tacizkar veya açgözlü bir enerji değildir. Bu, maskülen ve doğal bir varoluştur. Göz temasını doğru kuran, hafif gülümseyen, kendini kontrol eden erkek, kadın için inanılmaz çekicidir. Sekizinci strateji, duygusal bağ inşa etmek. Bir kadın kendisine anlaşıldığını hissettiğinde erkeğe bağlanır. İçten sorular, aktif dinleme, kadının anlattığı şeylere gerçekten dikkat etme, bu bağ arzu duygusunu besler. Ve son strateji, kendi değerini bil. Bir erkek kendi değerinin farkında olduğunda kadın bunu ister istemez hisseder. Çünkü kadın erkeğin kendini nasıl gördüğüne göre onu değerlendirmeye başlar. Eğer sen kendini güçlü, değerli, hedefleri olan biri olarak görüyorsan, kadın da seni öyle görür. Sonuç olarak, bir kadının seni istemesi tamamen enerjin, davranışların, hayata bakışın ve geliştirdiğin çekicilik modeline bağlıdır. Bunlar bir kere hayatının parçası olduğunda sadece bir kadının değil, kadınların çoğunun seni çekici bulduğunu göreceksin.